Kıskanmak onuncu bölümde beklenenler. birinci. Seniha'nın köken şoku ve intikam arayışı. Gerçek baba ortaya çıktı. Seniha, Mediha'dan babasının Cemal Paşazade değil Orhan Erden olduğunu öğrendi. Bu büyük yalan, Seniha'nın tüm hayatını, kimliğini ve Cemal Paşazade ailesine karşı olan hislerini altüst edecektir. Mediha ile hesaplaşma, Seniha'nın annesi, Mediha'dan bu yalanın hesabını sorması ve aralarındaki ilişkinin daha da gerilmesi bekleniyor. Seniha, tüm hayatının çalınmış olduğu hissiyle büyük bir intikam planı içine girebilir. Miras davası, D N A testinin Halit ile kardeş olmadıklarını kanıtlaması, miras davasının seyrini tamamen değiştirecek. Seniha'nın hukuki pozisyonu zayıflarken, Halit'in bu durumu kendi lehine kullanması muhtemeldir. İkinci. Halit'in yeni kozu ve güç savaşı, büyük sır. Halit, hem babasının mezarını, hem de Seniha'nın gerçek kimliğini öğrenen tek kişidir. Bu bilgi, Halit'in elindeki en güçlü koz haline gelecektir. Seniha'ya karşı kullanım, Halit'in bu sırrı kullanarak Seniha'yı tamamen saf dışı bırakmaya çalışması ve onu hiç kimse durumuna düşürme çabalarını daha da sertleştirmesi bekleniyor. Aile içindeki güç mücadelesi kızışacaktır. Üçüncü. Mükerrem ve Nüzhet'in tehlikeli ilişkisi, gizli aşk. Mükerrem ve Nüzhet arasındaki yasak ilişki, yeni bölümde daha büyük risklerle yüzleşecektir. İlişkilerinin bir kişi tarafından daha bilinmesi, üzerlerindeki baskıyı artıracak. Halit tehlikesi, Mükerrem Halit'ten kurtulmak için Nüzhet'ten yardım almaya devam edecek. Halit'in bu durumdan şüphelenmesi veya ikilinin planlarının ortaya çıkması, herkes için geri dönülmez sonuçlar doğurabilir.